Sevgili dostlarım, ben Duran. Bugün sizlere zeytin toplamak için aldığım ancak pek de başarılı bulmadığım alet cevizde başarılı olacak mı onu göstereceğim. Önce biraz çalışmasından bahsedeyim. Bu çelik tellerin arası kendiliğinden açılabiliyor ve bunu sürdüğünüz zaman yuvarlak bütün nesneleri içerisine alıyor. Tabi arada bir taşları da alıyor. Daha sonra da şöyle bir aparatı var. Aparatıyla birlikte açtığınız zaman içerisindeki hepsi dökülüyor. Şu andaki fiyatı 620 lira civarında. Ben daha uygun almıştım. Geçtiğimiz yıl aldım. Tekrar söylüyorum. Zeytin de pek başarılı bulmadım. Bu aparatta zeytin toplama yapılır mı yapılmaz mı onunla ilgili bir video çekmiştim. Linkini bu tarafa bırakıyorum. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bunu cevizde bir deneyelim. Mahmut abi.
Doluşunu gösterirsin. Bak. Çok güzel alıyor değil mi? Bak.
Gayet de başarılı.
Şimdi bunu böyle şöyle açacağız değil mi? Çok güzel.
Evet. Toplaması da güzel. Boşaltması da pratik.
Vallahi harika değil mi? Doğru bakın.
Yok, boşaltması da kolay ve pratik.
Aynen öyle. Yani mıknatısı gibi çekiyor.
Vallahi sanki mıknatıs var gibi değil mi? <laughs>
<laughs>
O şekilde. Yuvarlak sert meyvelerin hepsinde bu başarıyı sağlayacağını ben tahmin ediyorum bunu.
Evet, aynen öyle.
Tabii zeytinde denedik, çok başarı sağlayamadık. O biraz yumuşak olduğu için. Cevizde süper. Başka meyvelerde de daha sonra yine denemeler yaparız.
Çok güzel ya.
Ama toplaması gayet güzel.
Oldu bak, hemen doluyor.
Evet. Çok çabuk bir şekilde aldı ve doldurdu.
Gel. Boşaltmaya bak.
Evet.
Taşın arasındakini de aldı değil mi?
Alıyor, alıyor. Hepsini alıyor.
Ama yerde fazla yaprak olmayacak bak.
Tabii.
Görüyor musun?
Bu aparatı alırken tanıtımında aynı zamanda elma gibi yuvarlak nesneleri de topladığı belirtilmişti. Onları denemedim. Zeytin de o kadar değil ama ceviz de gerçekten mükemmel bir şekilde çalışıyor. Tavsiye ederim. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.